Resmi transfer haberlerinin ve güvenilir transfer iddialarının programı Transfer Haritası'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Programa geçtiğimiz haftanın en hareketli takımı Trabzonspor ile başlayalım. Bordo Mavililer uzun süredir görüşmelerini sürdürdüğü oyuncuların transferini geçtiğimiz hafta sonuçlandırdı. Karadeniz ekibi Southampton'dan 2.4 milyon euroya kadrosuna kattığı 30 yaşındaki Hırvat kanat oyuncusu Mislav Orsic ile 2+1 yıllık, Valladolid ile sözleşmesi sona eren 27 yaşındaki İspanyol stoper Joaquin Fernandez ile 2 yıllık ve Panathinaikos'ta kontratı biten 29 yaşındaki Yunan stoper Dimitrios Kourbelis ile 2+1 yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Yeni transferlerin maliyeti de açıklandı. KAP aracılığıyla yapılan duyuruda Southampton'dan transfer edilen Orsic için İngiliz ekibine sözleşme fesih bedeli olarak verilecek 2.4 milyon euronun 3 taksit halinde ödeneceği, ayrıca oyuncunun bir sonraki satışındaki kardan İngiliz ekibine %20 pay verileceği açıklandı. Hırvat futbolcuya ilk sezon için 1.6 milyon euro, ikinci sezon için 1.6 milyon euro garanti ücret verilecek. Ayrıca futbolcunun bu iki sezonda toplam 40 Süper Lig maçında yer alması halinde sözleşmesi bir yıl uzayacak ve oyuncuya 2025-26 sezonunda 1.8 milyon euro garanti ücret ödenecek. Diğer transferlerden Fernandez'e 2023-24 sezonu için 1.3 milyon euro, 2024-25 sezonu için 1.4 milyon euro garanti ücret ödenecek. Kourbelis'e ise 2023-24 sezonu için 950 bin euro, 2024-25 sezonu için 1 milyon euro garanti ücret verilecek. Yunan oyuncu sözleşmesindeki opsiyon hakkının kullanılması halinde 2025-26 futbol sezonu için 1.1 milyon euro garanti ödeme alacak. Trabzonspor bu 3 isim dışında bir de genç kaleci transferi yaptı. Bordo Mavililer Altınordu forması giyen Onuralp Çevikkan ile 3 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. 17 yaşındaki file bekçisine yıllık 300 bin TL verilecek. Trabzonspor turumuza geride bıraktığımız hafta Bordo Mavili ekiple ilgili ortaya atılan transfer iddiaları ile devam edelim. Sabahtan Yunus Emre Sel'in haberine göre teknik direktör Nenad Bjelica'nın ısrarla istediği iki oyuncudan biri olan Orsic'i renklerine bağlayan Trabzonspor'un sıradaki hedefi Bruno Petkovic. 28 yaşındaki santrfor için uzun süredir temaslarını sürdüren yönetim, Dinamo Zagreb ile menajerler aracılığıyla yürüttüğü görüşmeleri yeni bir boyuta taşımaya hazırlanıyor. 4 Temmuz'da yurt dışı kampı için Slovenya'ya gitmeye hazırlanan Bordo Mavili takım, Kranj kentinde Dinamo Zagreb ile aynı tesiste kampta olacak. İki kulüp yetkililerinin transfer pazarlıklarını otelde yüz yüze gerçekleştirileceği öğrenirken, Bjelica'nın da yardımıyla transferin tamamlanacağı umut ediliyor. Tecrübeli oyuncunun eski hocasıyla Trabzon'da yeniden buluşmayı çok istediği ve bunun da Trabzonspor'un elini güçlendiren önemli bir koz olduğu söyleniyor. Bordo Mavililere ilişkin hafta içinde gelen en çarpıcı iddia Leicester City ile Premier Lig şampiyonluğu yaşayan Jamie Vardy için görüşmeler yapıldığı yönündeydi. beIN Sports'un haberine göre Trabzonspor Vardy için kulübü Leicester City ile masaya oturdu. Bordo Mavili ekibin 36 yaşındaki futbolcuyu kiralık ya da bonservisiyle kadrosuna katmak için İngiliz ekibiyle pazarlık yaptığı ifade edildi. Ancak bu haberin üstünden çok geçmeden Trabzonspor'a yakın 61 saat kaynağı Vardy'nin gündemden çıkarıldığı haberini geçti. 61 Saat'in bir başka iddiası da Trabzonspor'un Olympiakos forması giyen 28 yaşındaki orta saha oyuncusu Philip Zinkernagel ile ilgilendiğiydi. Konu Trabzonspor olduğunda ulusal basındansa yerel basının iddialarına daha çok kredi vermekte fayda var. Beşiktaş yaz dönemindeki transfer siftahını yaptı. Siyah beyazlar Somaspor'un 20 yaşındaki kanat oyuncusu Emrecan Bulut'la 4+1 yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Bulut'un ilginç bir hikayesi var. Amatör liglerde forma giyip aynı zamanda fabrikada çalışırken geçen sezon başında Somaspor Teknik Direktörü Burhanettin Basatemür'ün keşfiyle profesyonel olan futbolcu, 2. ligdeki tek sezonda gösterdiği 15 gollük performansla Süper Lig'de bir Beşiktaş'a imza attı. Geçinebilmek adına bir pancar paketleme tesisinde çalışırken Macclesfield Town'a imza atan ve sonunda çocukluk takımı Liverpool'a kadar giden yolu aralayan eski forvet oyuncusu Ricky Lambert'ın artık hikaye olarak Türkiye'de bir rakibi var. Beşiktaş taraftarının uzun süredir yeniden anlaşma haberi beklediği Redmond'da mutlu sona yaklaşıldı. NTV, Beşiktaş Nathan Redmond ile 3 yıllığına anlaşmaya yakın olduğunu aktarırken Milliyet'te yer alan habere göre Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı oyuncunun ailesiyle de bir görüşme yaptı. Futbolcuyla da şartlar konusunda konuşan ve koşulların üzerinden geçen Kazancı İngiliz oyuncudan olumlu dönüş aldı. Redmond'a bir haftalık süre veren siyah beyazların geçen sezon çok memnun kaldığı oyuncuyla anlaşmak üzere olduğu iddia ediliyor. Daha önceki programlarda Beşiktaş'ın Şenol Güneş'le beraber hücumda bir organizasyon yakaladığını ve macera transferlerle zar atmak yerine mevcut yapıyı koruması gerektiğini söylemiştim. Bu yolda en önemli adım Güneş'le birlikte kendisini bulan Redmond'a o imzayı attırmak. Siyah beyazlı taraftarların en merak ettiği transfer haberinin Redmond olması gayet doğal. Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan bir habere göre takıma bir yıldız takviyesi yapmayı planlayan Beşiktaş, Aston Villa'dan Philippe Coutinho'ya kanca attı. Beşiktaş'ın sambacı futbolcu için görüşmelere başladığı iddiası söz konusu. Aston Villa ile 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Coutinho'nun satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanmasının düşünüldüğü ve taraflar arasındaki pazarlıkların sürdüğü vurgulandı. Maddi konularda anlaşma sağlanması durumunda Coutinho'nun sözleşme imzalamak üzere İstanbul'a davet edileceği söyleniyor. Habere göre siyah beyazlar Brezilyalı yıldız için Aston Villa'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. Beşiktaş ilk sezon Coutinho'nun maaşının %40'ını karşılayıp sezon sonunda satın alma opsiyonunu elinde bulundurmak istiyor. Aston Villa Coutinho'nun maaşının %60'ını karşılamayı kabul ederse Beşiktaş Brezilyalı yıldızın transferinde artık son aşamaya geçecek. Ayrıca Beşiktaş Coutinho'nun satın alma opsiyonunun 8 milyon euro olmasını talep ediyor. İki kulüp arasında bonservis pazarlıkları üzerinden görüşmeler sürüyor. Bu haberi yeterince güvenilir olarak addetmek açıkçası biraz zor. Fakat Beşiktaş'ın gerçekten Coutinho ile ilgilendiğini ve bu transferi gerçekleştirmek için çaba sarf ettiğini varsayarsak eğer, az önce ifade ettiğim mevcut yapıyı korumak yerine macera transferlerle zar atma eylemi gerçekleşiyor demektir ki bu da siyah beyazlı ekibin çıkarına olmaz. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Sadece son iki sezonda yapılan yıldız transferler Pjanic ve Dele Alli'nin akıbetlerine bakmak yeterli. Fakat söylediğim gibi Kulüplerimiz yabancı yıldızlara para saçarken aklı selimlerini tamamen kaybedebiliyorlar. Beşiktaş'ın aynı hataya bir kez daha düşmemesi dileğiyle. Geçelim Galatasaray'a. Geçtiğimiz hafta boyunca Galatasaray'da gündemin bir numaralı maddesi tahmin edebileceğiniz üzere Mauro Icardi'ydi. Galatasaray'ın Arjantinli yıldıza yıllık 7,5 milyon euro maaş teklifinde bulunduğu iddia edilirken Icardi'nin temsilcilerinden Elio Pino, TRT Spor'a yaptığı açıklamada Galatasaray'la görüşmelerde şu anlık anlaşmaya yakın değiliz. İki taraf arasında görüşmeler devam ediyor ifadelerini kullandı. Başkan Vekili Erden Timur, gazeteci Fatih Altaylı'ya verdiği röportajda Icardi Suudi Arabistan'a gitti mi sorusuna hayır. Çok iyi bir teklif yapıldı ama Avrupa'da özellikle de bizde kalmak istiyor. Ama Suudiler şu anda bütün dünyada transfer piyasasını kilitlediler. Suudilerin rakamları delirmiş. Menajerlerin gözü orada ama Icardi gerçekten çok ahlaklı bir adam. Suudilere evet dememekte direniyor. Şöyle söyleyeyim, bizim birimiz Suudilerin üçünden daha geçerli Icardi için. Ama Suudi parası ciddi sorun olmaya başladı yanıtını verdi. Timur, Suudi Arabistan takımlarının transfer stratejilerini A grubu oyunculara bu çılgın paralar verilince genelde talip olduğumuz B ve B plus oyuncularda fiyat arttırıyor. Zaman zaman kiralayarak sahip olduğumuz ya da açığa düşünce alabildiğimiz Drogba, Sneijder, Icardi, Torreira gibi A sınıf oyuncuları da alamayacak duruma geliyoruz. FIFA burada bir şey yapmalı yoksa futbol mahvolacak ifadeleriyle eleştirdi. Ben daha önceki programlarımızda çözümün adresi olarak Avrupa futbolunu göstermiştim. Erden Timur bizzat FIFA'nın devreye girmesini istiyor ve bence iyimserlik ediyor. Burada kıta futbolunun kendi çıkarlarını savunabilmesi çok önemli. Erden Timur'un Icardi ile ilgili açıklamaları bununla sınırlı değil. Arjantinli Yıldız'ın takımda kalma olasılığının sorulması üzerine Timur, kalma ihtimali var. Bir yandan da bu iş için sponsor arıyoruz. Finansal fair play elimizi kolumuzu bağladığı için sponsora ihtiyacımız var açıklamasını yaptı. Sarı Kırmızılı Kulübün yöneticisi Fenerbahçe'nin Dzeko transferinin sorulması üzerine Dzeko iyi oyuncu. Dzeko önce bize geldi. Galatasaray'ı istiyordu ama alamazdık. Çünkü onu almak Icardi'den vazgeçmek demekti yanıtını verdi. Erden Timur ayrıca Salah ile ilgili iddiaları palavra. Hiç alakamız olmadı. Adamın geçen yıl maaşı 18 milyon pound ve 3 yıllık kontratı var. Buna bonuslar, sponsorluklar dahil değil. Salah konusu yalandan da öte bir şey ifadeleriyle net biçimde yalanladı. Galatasaray'da geçtiğimiz hafta bir başka önemli açıklamada Zaniolo'dan geldi. İtalyan La Gazzetta dello Sport'un Juventus ben buradayım manşetiyle duyurduğu röportajda Zaniolo futbol kariyeri ve geleceğine dair açıklamalarda bulundu. Adının transfer piyasasında Juventus, Milan, Fiorentina gibi takımlarla anıldığı hatırlatılan İtalyan yıldız şunları kaydetti. Her şeye açığım. Buna kendimi iyi hissettiğim Galatasaray'da kalmak da dahil. Şampiyonlar Ligi'nde ya da uluslararası kupalarda oynamasa da Juventus her zaman Juventus'tur. Çocukluğumdan beri her zaman siyah beyazları destekledim. Pogba benim idolümdü. Juventus'ta oynamak benim hoşuma gider. Büyük bir kulüpten bahsediyoruz. Tekrar ediyorum. Eğer Galatasaray'ı, beni ve Juventus'u yani üçümüzü de mutlu edecek bir fırsat olursa memnuniyetle kabul ederim. Eğer olmazsa da Türkiye'de gayet iyiyim. Kendimi beklentiye sokmuyorum. Moise Kean'in çocukluk arkadaşı olduğunu dile getiren Zaniolo, kendisiyle beraber Galatasaray'da ya da Juventus'ta oynamaktan keyif alacağını aktardı. Galatasaray'ın yıldızları için transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. İtalyanların ünlü gazetesi La Gazzetta dello Sport, okurlarına Lazio önümüzdeki günlerde Lucas Torreira'nın menajeriyle görüşme gerçekleştirecek haberini geçti. İddialar üzerine gazeteci Ayhan Şensoy'a konuşan Uruguaylı futbolcunun menajeri Pablo Bentancur, Torreira Galatasaray'da mutlu ancak her zaman Serie A'ya ilgi duymuştur. Şartlar uygun olursa Lazio'ya gidebilir. Galatasaray yönetimiyle görüşeceğim. Lazio'nun teklifi 12 milyon euro açıklamasıyla iddiaları doğruladı. Torreira kalır mı gider mi bilmiyorum. Ancak olur da Paredes transfer edilirse Sergen Tümer yan yana oynar mı klişesinin bir benzerinin Torreira Paredes ile ortaya çıkma ihtimali yok değil. Torreira konusu transfer dönemi kapanana dek gündemde kalacağı benziyor. Bundesliga ve Premier Lig'den teklif alan Milot Rashica kariyerine Galatasaray'da devam etmek istiyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Kosovalı oyuncu bu durumu Norwich'e temsilcisi aracılığıyla iletti. Norwich kısa süre içerisinde oyuncusuna gelen tekliflerden birini değerlendirecek ve bunu oyuncu tarafına iletecek. Öte yandan Galatasaray takımdaki bir başka kiralık oyuncu Kaan Ayhan'ın 2,8 milyon euroluk satın alma opsiyonunun kullanıldığını ve oyuncuyla 3 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Emin Bayram'a İngiltere'den talip var. TRT Spor'un haberine göre İngiltere Championship ekiplerinden Stoke City oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifini Galatasaray'a iletti. 20 yaşındaki stoper için teklif edilen satın alma opsiyonunun 6,5 milyon euro olduğu kaydedildi. Sarı Kırmızılılarda gündemdeki bir diğer konu da sol bek transferi. Bu bölgede transfer için en büyük aday Leipzig'in İspanyol oyuncusu Angelino. beIN Sports, Galatasaray Angelino'yu satın alma opsiyonu ile kiralamak için Leipzig'le görüşüyor haberini geçerken TRT Spor'da Galatasaray'ın sol bek listesinde ilk sırada yer alan Angelino için görüşmelerin olumlu ilerlediğini, Leipzig'in oyuncuyu bonservisiyle vermek, Galatasaray'ın ise satın alma opsiyonuyla kiralamak istediğini takipçileriyle paylaştı. Ancak Sky Almanya'da bu iki ciddi iddiayı yalanlayan türden bir haber de yer aldı. Alman kanalı Galatasaray'ın Angelino için somut bir teklifte bulunmadığını ve oyuncunun Galatasaray'a transfer olma ihtimalinin düşük olduğunu söyledi. Programa teknik direktör bilmecesini sona erdiren Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe'de ortaya atılan birçok ismin ardından teknik direktörlüğe camianın yakından tanıdığı bir isim getirildi. Sarı lacivertler İsmail Kartal ile bir yıllık anlaşmaya varıldığını açıkladı. Kartal böylece 2014-2015 ve 2021-2022 sezonlarının ardından üçüncü kez takımın başına getirildi. Ali Koç ile ilk döneminde yarım sezon çalışan Kartal, gösterdiği başarılı performansa rağmen takımdan gönderilmiş ve yerine Portekizli çalıştırıcı Jorge Jesus getirilmişti. İsmail Kartal ile ilgili dikkat çekici bir istatistik de paylaşalım. 62 yaşındaki teknik adam Fenerbahçe'de görev alan yerli teknik adamlar içerisinde en yüksek puan ortalamasına sahip teknik direktör olarak dikkat çekiyor. Sarı lacivertleri çalıştırdığı dönemde 2.21 puan ortalaması yakalayan Kartal bu alanda zirvede. Fenerbahçe İsmail Kartal yönetiminde daha önce çıktığı 67 maçta 42 galibiyet elde etti. İsmail Kartal 2021-22 sezonunda elde ettiği neticelerle Fenerbahçe'deki görevine devam etmeyi hak etmişti. Fakat hak ettiği görevi kağıt üzerinde daha parlak bir isim olan Jorge Jesus'a kaptırdı. Kartal kalmış olsaydı Fenerbahçe şampiyon olamayabilirdi elbette. Fakat hak edenin bir yıl gecikmeli de olsa hak ettiğini aldığını görmek güzel. Belki de gözümüzün önünde zuhur edenlere kağıt üzerinde görünenlerden veya vaat edilenlerden daha çok itimat etmeliyiz. Gelelim Arda Güler haberlerine. Arda Güler sadece Türkiye transfer piyasasını değil Avrupa'yı da kasıp kavuran bir durum haline geldi. İşte geçtiğimiz hafta boyunca öne çıkan Arda iddiaları. Barcelona Başkanı Joan Laporta, Katalan televizyonu TV3'teki bir programda yaptığı açıklamada Arda Güler ile ilgilendiklerini doğruladı. Laporta, kulübün yeni sportif direktörü Deco'nun Arda Güler transferini görüşmek üzere geçtiğimiz hafta İstanbul'da olduğunu ifade ederek şu açıklamalarda bulundu. Deco, Arda'nın büyük bir yetenek olduğunu söylüyor. Transferi sonlandırmaya çalışıyoruz. Genç bir futbolcu. La Liga bu yıla ait olmayan gelecek sezonlara ilişkin transferler yapmamıza izin veriyor. Arda Premier Lig, Serie A ve La Liga'da ilgi uyandırdı. Deco ve futbol şube sorumlumuz Matteo bu operasyonu sonlandırmaya çalışıyorlar. Arda ile ilgili gazetelerden diğer iddialara göz atalım. The Athletic, Arda Güler için Real Madrid'in iki alternatif planının olduğunu okuyucularına aktardı. Buna göre ya Fenerbahçe ve Real Madrid anlaşma sağlayacak ve Arda Güler bir sene daha Fenerbahçe'de oynayacak ya da Real Madrid Arda Güler'i transfer edecek ve oyuncuyu Real Madrid Castilla'ya, yani altyapı takımına gönderecek. Ancak İspanyol kulübü Arda'nın bu teklifi kabul etmesini beklemiyor. Marca'nın haberinde ise üçüncü bir seçeneğe yer verilmiş. Real Madrid ve Barcelona'nın Arda Güler transferi için yarış halinde bulunduğu belirtilen haberde Madrid ekibinin Arda Güler'i kadrosuna katıp iyi bir Avrupa takımına kiralama seçeneğini değerlendirdiği okuyuculara aktarıldı. İspanyol gazetesi Sport ise Fenerbahçe ve Barcelona kulüpleriyle Arda'nın prensipte bu transfere olur verdiğini ancak halen çözülmesi gereken detayların olduğunu iddia edip imza atılmadan hiçbir transfer bitti denilemez. Ancak Barcelona şu anda en az 8 kulübün istediği Arda Güler için doğru hamleleri yaparak bir adım öne geçti. Arda'yı Avrupa'nın en üst seviyesindeki Real Madrid ve Milan gibi kulüpler de istiyor. Ama Deco, Barcelona'nın sportif direktörü olarak ilk büyük imzayı attırmaya yakın gözüküyor ifadelerini kullandı. İspanyol gazeteci Tony Juan Martin'in haberine göre ise yapılan son görüşmenin ardından Barcelona cephesi Arda Güler'in kendini Barcelona'ya daha yakın hissettiğini düşünüyor. Milan ve Real Madrid'in ilgisi devam etse de Barcelona oyuncu için girişimlerini hızlandırdı. Ancak ciddi ekonomik problemlerle uğraşan Barca, Arda Güler'in bir yıl daha Fenerbahçe'de kalacağı şeklinde plan yapıyor. Mundo Deportivo'da hem Barcelona hem de Fenerbahçe Arda Güler'in bir yıl daha Fenerbahçe'de devam etmesinden yana haberini okurlarına geçti. Katalan basını Arda'nın Barcelona'yı tercih edeceğinden emin görünüyor ve bu özgüveni her geçen gün daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Kulübe yakınlığıyla bilinen Mundo Deportivo ve Sport'un manşetlerinde bu aralar sürekli Arda Güler var. Kişisel tahminim Arda'nın Barcelona'yı tercih edeceği ve Fenerbahçe'de bir sezon daha top oynayacağı yönünde. Bu transferin bu hafta tamamlanması sürpriz olmaz. Kim bilir, belki bu programı izlediğiniz dakikalarda açıklanmış dahi olabilir. Sarı lacivertli ekipte ayrılıklar da söz konusu. Kulüpten yapılan açıklamada Pelkas, Alioski ve Berisha ile yolların ayrıldığı açıklandı. Açıklamadaki en önemli detay Augsburg kulübünün Berisha'nın sözleşmesindeki satın alma opsiyonunu kullanarak transfer ettiği bilgisiydi. Berisha'nın sözleşmesinde 4 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyordu. Fenerbahçe'de önümüzdeki günlerde yolların ayrılması beklenen bir diğer isim de Samatta. Yağız Sabuncuoğlu'nun geçtiği bilgiye göre PAOK, Mbwana Samatta ile 3 yıllık anlaşmaya vardı. Anlaşmaya göre Samatta yılda 1 milyon euro net ücret kazanacak. PAOK 30 yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe ile sözleşmesini feshetmesini bekliyor. Fenerbahçe ile ilgili ciddi transfer iddialarına geçelim. Gazeteci Alfredo Pedulla, Fenerbahçe'nin Cuadrado'ya yılda 4 milyon eurodan 2 senelik sözleşme teklif ettiğini ancak Kolombiyalı oyuncunun biraz daha beklemek istediği bilgisini paylaştı. Pedulla'nın son aktardığı bilgiye göre iki taraf arasında yeniden görüşme gerçekleştirilecek. Juventus'un sözleşmesi sona eren Cuadrado ile yollarını geçtiğimiz hafta resmi olarak ayırdığını da hatırlatalım. Yabancı kaleci takviyesi yapmak isteyen ve uzun süredir Livakovic'i transfer etmek istediği belirtilen Fenerbahçe, Dinamo Zagreb'e teklifte bulundu. Fabrizio Romano'nun haberine göre Hırvat kaleci için Fenerbahçe'nin yanı sıra Villarreal ve Fiorentina da devrede. Haberde ayrıca İtalyan kulübünün yaptığı 6 milyon euroluk teklifin Dinamo Zagreb tarafından yetersiz bulunduğu bilgisi de var. Kaleci transferiyle ilgili bir diğer iddia da Di Marzio'dan geldi. İtalyan gazeteci Fenerbahçe'nin Atalanta'dan 29 yaşındaki Juan Musso'yu kiralamak için harekete geçtiğini aktardı. Alfredo Pedulla'nın aktardığı bilgilere göre Udinese, Fenerbahçe'nin anlaşma sağladığı Rodrigo Becao için 10 artı 2 milyon euro talep ediyor. Gazetecinin bir diğer iddiası da Fenerbahçe'nin Hellas Verona forması giyen 24 yaşındaki stoper Isak Hien'in durumunu takip ettiği yönünde. Fenerbahçe uzun süredir peşinde olduğu Zaha'dan vazgeçmiyor. TRT Spor'da yer alan habere göre kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen Wilfried Zaha, mevcut şartlarda en iyi teklifi sunan Fenerbahçe'ye transfer olmaya sıcak bakıyor. Ama Zaha ile ilgili Avrupa basınında çeşitli iddialar var. Bunlardan en ilgi çekici olanı hiç şüphesiz L'Equipe'in Galatasaray Zaha ile ilgileniyor haberi. Habere göre Zaha için Fenerbahçe ve Galatasaray pole pozisyonunda bulunuyor. Transferde en önemli ülke hiç şüphesiz en azından bu yaz için Suudi Arabistan. Programın bu bölümünde kısa kısa Suudi Arabistan haberleri geçelim. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jorge Jesus, Al Hilal'in yeni teknik direktörü oldu. Brezilya hayalinden çabuk vazgeçmiş gibi görünen Jesus, mutlu olduğu yere geri döndüğünü söyledi. Al Ahly, Edouard Mendy'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Fabrizio Romano'nun geçtiği bilgiye göre ise Al Ahly Roberto Firmino ile 3 yıllığına anlaşmaya vardı. Corriere dello Sport'a göre 45 yaşındaki Gianluigi Buffon'a Suudi Arabistan'dan 30 milyon euroluk teklif geldi. Buffon'un futbolu bırakmaması için herkes elinden geleni yapıyor sanki. Al Ahly Franck Kessié için Barcelona'ya 20 milyon euro teklif etti. Al Nassr Seko Fofana ile görüşme gerçekleştirdi.
Bu iddia L'Equipe'e ait. Jose Mourinho, Al Hilal'in yılda 30 milyon euroluk teklifini reddetti. Bu iddianın sahibi de Fabrizio Romano. Transferin Avrupa'daki belki de en hareketli takımı Chelsea'ye geçelim. Oyuncu fazlalığı nedeniyle geçtiğimiz sezon bazı futbolcuların soyunma odasında yer bulamadığına dair haberler okuduğumuz Londra temsilcisinde yıldız oyuncularla yollar bir bir ayrılıyor. Manchester City, Mateo Kovacic ile, Milan'da Ruben Loftus-Cheek ile 4 yıllık sözleşme imzalarken Kai Havertz Arsenal'in yolunu tuttu. Londra kulübü bir yandan oyuncularıyla yollarını ayırırken transfere ve transfer görüşmelerine devam ediyor. Chelsea, Villarreal'den 22 yaşındaki golcü Nicolas Jackson'ı kadrosuna kattı. Senegalli oyuncu ile 8 yıllık sözleşme imzalandı. Chelsea'nin transferdeki bir sonraki hedefi olan Caicedo için Brighton ile görüşmelere başlayacağı da bildirildi. Ayrıca Liverpool ve Manchester City'nin de ilgilendiği Gabriel Veiga için görüşmelerini sürdürdü. Declan Rice yarışını Arsenal kazandı. Londra ekibi Rice'ı 105 milyon pound karşılığında kadrosuna katacak. Bu transfer bu miktara gerçekleşirse Rice gelmiş geçmiş en pahalı Brit futbolcu olacak. Programı Avrupa'da gerçekleşen bazı transferler ile kapatalım. Inter, Marcus Thuram'ı kadrosuna kattığını açıkladı. Marsilya, Geoffrey Kondogbia'yı kadrosuna kattığını açıkladı. 30 yaşındaki orta saha oyuncusuyla Beşiktaş'ın da ciddi şekilde ilgilendiği iddia edilmişti. Tottenham, James Maddison ile 5 yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Maddison geçtiğimiz sezon Leicester City ile küme düşme üzüntüsü yaşamıştı. Premier Lig'de beklentilerin altında kaldıkları bir sezonu geride bırakan Liverpool, Dominik Szoboszlai'yi kadrosuna kattı. 22 yaşındaki Macar futbolcu Liverpool'la 5 senelik sözleşme imzaladı. İngiliz devi RB Leipzig'e oyuncunun serbest kalma bedeli olan 70 milyon euro ödeyecek. Luka Modric bir yıl daha Real Madrid'de. Suudi Arabistan'dan gelen astronomik teklifleri reddeden yıldız futbolcu Real Madrid'le sözleşmesini bir yıl uzattı. Juventus, Adrien Rabiot'un sözleşmesinin bir yıl daha uzatıldığını açıkladı. Sampdoria teknik direktörlük görevine Andrea Pirlo'nun getirildiğini açıkladı. Pirlo son olarak Süper Lig ekiplerinden Fatih Karagümrük'ü çalıştırmıştı. Ülkemizde çalışan bir başka İtalyan teknik adam Francesco Farioli ise Nice'in başına geçti. Manchester United kiralık sözleşmeleri sona eren Wout Weghorst ve Marcel Sabitzer'in takımdan ayrıldığını duyurdu. Roma, Stefan El Shaarawy'nin sözleşmesinin uzatıldığını açıkladı. Gelecek hafta transfer haritasının yeni bölümünde görüşmek üzere.